Hadi uyu bakalım artık Annabelle. E bebeğim, e. Neden uyumuyorsun ama Annabelle?
Niloya, ne oldu?
Of Özge, Annabelle ağlıyor ve ben nedenini bilmiyorum.
Şu an öğle arası. Belki acıkmış olabilir.
Evet Özge, haklısın. Annabelle acıkmış. Benim de karnım acıktı. Gidip bir şeyler hazırlayayım. <laughs> Özge, çikolatalar getirdim. <laughs>
Niloya, ama bebekler çikolata yiyemez ki. Bu çok zararlı. Niloya, şimdi sen Annabelle'le birlikte burada bekle. Ben bir şeyler hazırlayacağım. Pasta olmaz. Bunlar da olmaz. Aa, sebze ve meyveler. Şimdi brokoli ve havuçlu püre hazırlayalım. Annabelle, ağlama artık. Hadi gel bakalım bana. Niloya, sanırım püre hazır.
Tamam Özge, gidip getiriyorum. İşte hazır. Özge, püre hazır.
Tamam, geliyoruz. <laughs> Hadi bakalım, senin karnını doyuralım. Bu püre bebekler için çok yararlı. Oo, Annabelle hepsini bitirdi. Hadi bakalım. Artık uyku vakti.
E bebeğim e e e e e e e.
Şşş, sanırım Annabelle uyudu. Hadi Niloya, şimdi senin karnını doyuralım.
Evet evet Özge, geliyorum.
Aa, merhaba, ben Özge. <laughs>
Aa, merhaba Özge.
Aa, merhaba Niloya. Aa, o da ne öyle? <laughs>
Aa, şimdi artık benim de bir bebeğim var. <laughs> Özge, sen ne yapıyorsun?
Yatak örtüsünü değiştirmemiz gerek. Niloya, bebeği sallayabilir misin? <laughs>
Evet evet, tabii ki sallarım. O zaman ben de değiştirmeye gidiyorum. Özge, bebeği tutar mısın? Yeni örtüsünü koyayım bari. Tamam, ben de bebeği arabasına koyuyorum.
Şimdi kirli sepetini alalım ve kirli eşyalarımızı yıkamaya gidelim. <laughs>
Özge, beni bekle. Ben de geliyorum.
Aa, işte çamaşır makinesi. Kirli eşyalarımızı koyalım.
Kapağını da kapatalım. Açıyoruz. Deterjanımızı koyduk ve kapatalım. Uygun programı seçelim. Ve başlatalım.
Her şeyi anladım. Şimdi benim sıram. Özge, bu da benim çamaşır makinem. <laughs> Kapağını açalım. Kirlilerimizi koyalım. Kapağımızı kapatalım. <laughs> Deterjanımızı da koyalım. Deterjanımızı koyduk ve kapatalım. Şimdi de uygun programı seçelim. Her şey hazır. Hadi başlatalım.
Aa! Çamaşır makinesi durmuş. <laughs> Hadi o zaman eşyalarımızı çıkaralım. <laughs> Kapağımızı açalım.
Benim eşyalarım da yıkandı. Çamaşır makinesi durdu.
Tamam o zaman senin eşyalarını da alalım. <laughs> Her şey tertemiz oldu. <laughs>
Oley! Her şey temizlendi. <laughs>
Şimdi çamaşırlarımızı asalım. <laughs> Peki eşyaları asmak için ne lazım?
Özge, mandallar burada. <laughs>
Aa, evet. <laughs> <laughs> Hadi o zaman asmaya başlayalım. <laughs> <laughs> Ve bu sonuncu. <laughs> <laughs> Aa! Burada Niloya'nın eşyası kalmış. Hadi o zaman bunu da asalım. <laughs> Niloya, baksana. Aferin bize. <laughs> Niloya, burada işimiz bitti. Hadi gidelim. <laughs>